Siz niye bu davanın peşine düştünüz yine? Çünkü kız bariz şekilde birini koruyor. Arabada yanında biri olabilir, hatta direksiyonda bile olabilir. Ya bilmiyorsun yani, atıyorsun. Bu gece kim olduğunu öğreneceğim, sana da gelip söyleyeceğim. Ama sadece ifadeyle olmaz, delil de lazım. Bak, aslında çok bir şey istemiyorum. Çünkü sen iyi bir polissin ve gerçeklerin ortaya çıkmasını istersin. Ya şu delilleri nereye kaldırdıysanız, bir beş dakika ya, bir beş dakika tekrar baksan. Ne oldu şimdi? Gülümser Hanım'a selam. Olmayan hala oğlunu da öp benim için. Bir saniye. Sen benim annemin adını nereden biliyorsun? Sadece onu değil, halan olmadığını da biliyorum. Sen söyledin. Ben iyi bir polisim. Bir dakika ya. Bu devletin imkanlarını kullanarak beni mi araştırıyor? Normalde 15 güne hayatta bitiremem bir gelinliği. Ama seni bir türlü kıramıyorum. En az bir ayımı alıyor. Tabii ki beni kırmazsın. Çünkü sırada yeni müşteri getireceğim sana. Ay ben New York'ta bir nikah düşünüyorum. Yani senin hey heyinle, tey, tey hiç uğraşamam burada Tülin. O zaman gelsin görüşürüz. Hele abinle derinin düğünü tüm sosyete konuşsun. Bak o zaman gelmiyor musun ayağıma tıpış tıpış. Bana da düğün organize et, bana da düğün organize et Başlıyorum. Bana bak, bu derin sade madde diyor da sakın süpürgeye çarşaf dolanmış gibi çıkmasın insan içine. Ay biliyor musun, takıları da çok küçük seçti. Ay dedikodu sayfaları bir ay seni yazar şimdi tülün, genç kaynana gelininden daha güzel olmuş diye. Ben her koşulda güzelim ama onun daha iyi olması, daha güzel olması lazım. Git o zaman yanlarında dur. Sıkıştır tasarımcıyı da ikna etsin öyle olmaz diye. Aynen aynen ben gidiyorum. şimdi ...şöyle birazcık daha pırıltılı, taşlı, süslü, payetli nasıl yapabiliriz? Daha gösterişli olsun istiyorum gelinlik. Tülincim aslında ben şunu düşündüm. Daha çok böyle Fransız küpür üzerine renkli taşlarla işleme düşündüm. Mesela şu ön kısımlarına full işleme, taş işlemesi yapalım diyorum. Bu yan kısımlarına da tüller üzerine taşlı yapalım. Kenarlarına da hafiften etek uçlarına da biraz kırmızı renkli taşlarla işleme yapabiliriz diye düşündüm. Mesela gelinimiz çok güzel olduğu için taşlarla beraber inanılmaz bir görünüş bence elde edecek. Ne dersin? Harika olur. <laughs> Sen ne düşünüyorsun Derincim? Teşekkür ederim de ben pek emin olamadım. Ee, aslında internette çok beğendiğim bir model vardı. Onu bir size göstermek istiyorum. Derincim, ben bu konuda uzman. Herkes onu yaptığı gelinlikleri konuşuyor. Hadi gel. Emin ol çok güzel olacaksın. Harika olacak. Hadi gül annem. Hadi gül annem. Senin için merak etme bana güzel. Tülün beni çok iyi tanıyor. Göz alıcı bir gelinlik ortaya çıkacaksın. Nasıl okunmadı yapılıyordu bu? Aa, Meryem, al kızım. Telefonuna mesaj geldi. Ben yanlış bir yere bastım. Hayır. Önemli değil. Tekrar konuşalım. Akşam dokuzda Beykoz çıkışındaki eski fabrikaya gel. Çok güzel işlenmiş taşları. ifade olacak diye konuşmuştuk. Şimdi ikisi de tutturdu. Yok taşlar, yok nakış, iş diyelim, tüyler falan. Ya sanatçı kızsın sen. O ne yaparsa yapsın. Yeter etersin en kötü. Gelin sensin. Senin dediğin olur. Yani orası öyle de. Niye uğraştırıyorlar? Berin. Sana mesaj geldi galiba. <laughs> Tekrar konuşalım. Akşam 9'da Beykoz çıkışındaki eski fabrikaya gel. Oktay da yanında olsun. İkinizle birlikte son kez konuşmak istiyorum. Alo. Meryem buluşmak istiyor. Güzel. Gitmeye razı olacak. Git görüş çıkar çıkmaz beni ara. Yalnız gitmeyeceğim. Senin de gelmeni istiyor. Nasıl yani? Bana senin üzerinden mi haber gönderiyor? Üf, aranızdaki ilişkiyi nereden bileyim ben? Hiç de ilgilenmiyorum ayrıca. Neyse bu akşam bu işi yapalım ve kurtulalım. Sonra herkes kendi yoluna. Hayyam, sana derin belki üzerinden mi haber gönderiyor. E güzel haberleri hep kendine saklıyorsun, Nokta. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.